Merhaba arkadaşlar, bir gün bana kargo geldi.
Ne var acaba içinde Masal, biliyor musun ne olduğunu?
Bilmiyorum.
Sürpriz. Önce kargolarımızı gösterelim. Burada. Hangi paketi açmak istersin?
Palyaço.
Evet, palyaço poşetlerimiz.
Bunu.
Hangisini açacaksın, onu mu? Aç bakalım. Aa, iki tane çıktı hem de.
Önce bunu açacağım.
Evet, içinde ne olduğunu bilmiyorsun değil mi? Bakalım ne çıkacak? Ne çıkacakmış? Neymiş Masal o? Neymiş o? Oddbobs. Hem de mavi. Mavi hangisiydi Masal? Şakacı mıydı? Şakacı olandı galiba, değil mi mavi?
Evet, şakacı.
Şimdi diğerini aç bakalım.
Bu ne bence?
Onda ne çıkacak acaba? Ay, çok merak ettim.
Geliyor.
Geliyor. Dın dın.
Vay.
O ne? Anladın mı ne olduğunu?
Vay.
Çevir bakalım. Neymiş o?
Vay.
Anladın mı?
Evet.
Ne? Ne?
Unuttum.
Ne?
Bu
Sen babana ne çizdiriyorsun koluna?
dövme.
Evet, o da dövme seti. He?
Evet, evet.
Beğendin mi?
Şimdi bunu açacağım.
Şimdi en büyük poşetimizi açıyoruz.
Oo.
Bakalım onda ne çıkacak?
Oo.
Oo, çok büyükmüş paket ya.
O pufu istiyorum.
Burada da Oscar var.
Ben o pufu iste istiyordum hep.
Evet, Oddbobs'u istiyordun. Sen şu büyük paketi aç bakalım ne çıkacak onun içinden. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyız. Yırt bakalım iyice. Aça aça da tersten açtım Masal. Pa- paketini tersten açtım.
Ne? Vay. Bot.
Ne o?
Bot.
Ne botu? Çevir bakayım. Çevir. Aa, neymiş Masal o?
Bot.
Bot değil o, paten paten.
Bakın.
Paten istiyordun ya.
Sürmek için mi?
Sürmek için.
Öğrenmek için mi?
Ne yapmak için mi?
Öğrenmek.
Evet. İlk patenin. Bu kadar kutu.
Oo.
Oo, beğendin mi?
Evet. Bir tane daha mı var?
Hayır, daha yok. Daha ne olsun?
Bir tane mi var?
İki tane paten var onun içinde. Biri üstte, biri altta.
Nerede? Burada mı birisi de?
Evet, sen bir hoşça kal de.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hoşça kal.